Dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Aksiyon başladı bile. Ve şut! Gol! Gaziantep! Sıra dışı bir başlangıç. İlk gol başlar başlamaz geldi.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
The goal scorer after 4 minutes is number 32.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Gaziantep Futbol Kulübü harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Olmadı, anlaşamadılar. Ençam. Pas geliyor. Pasını verdi. Şut Holse.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Takım arkadaşını yolladı. Offside'e yakalandı. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Kevin Rodriguez. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve müdahale geldi. Ara pas geldi. Kozlowski kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Güzel bindirdi. Müthiş bir hareket. Kaleciden başarısız bir atış. Tehlikeli bir pas. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Holse. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Güzel bir pas geldi. İyi okudu. Etkili bir hamle. Çok güzel okudu. Can sıkıcı bir durum. Devre arasına az bir vakit kala durum 1-0 ve araya da böyle gideceğiz gibi duruyor. Şimdi içeri açabilecek mi? Yunus Çift.
There will be 1 minute at a time.
Hızlı olmalı lazım. Kontratak.
Evet, ölçüp biçip oynadı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.